Evet, iyi akşamlar diliyorum. Şimdi gelen, şu an burada bulunan ve bundan sonra gelecek herkese öncelikle hoş geldiniz diyorum. Bugünkü konumuz sevgi. Ben hemen selamlar, hemen konuya girmek istiyorum. Artık kimin nerede nasibi varsa oradan yetişir diyorum. Tapınakta bir grup hakikati arayan insan vardı. Ve bu insanlar, bu gruptakiler dışarıya kapalılardı. Dışarıdan kimseyi kabul etmiyorlardı. Bir gün bir yabancı geldi kapıya ve kapıda beklemeye başladı. Çünkü edeben kapıyı çalması mümkün değildi. Zaten kapıda herhangi bir tokmak ya da bir çan yoktu. Bir süre sonra kapı açıldı. İçerideki ev sahibi yabancıya ne istediğini sordu. O da onlarla birlikte yaşamak istediğini söyledi. Ev sahibi birazcık beklemesini rica etti. İçeriye gitti ve içinde ağzına kadar dolu bir su kabıyla tekrar yabancıya geldi. Ağzına kadar su dolu oluşu, o kaptaki suyun ağzına kadar dolu oluşu, şu an içerisi çok kalabalık ve bir kişiyi daha kabul edemeyiz mesajını veriyordu. Yabancı bu mesajı aldı ve o suyu eline alarak tekrar bahçeye döndü. Yere düşen bir gül yaprağı vardı. Eğildi, yerden o gül yaprağını alıp suyun içine koydu. Ve onu izleyen ev sahibi ona tekrar seslendi. Dedi ki, bak dedi, içine koyduğun gül yaprağı suyu taşırmamış. Bizim böyle birine her zaman için kapımız açıktır dedi. Evet, bugünkü konumuz sevelim, sevilelim. Yunus Emre'nin bir sözü. Sevmek de çok güzel, sevilmek de çok güzel. Ancak önce hangisini yapmamız gerekiyor acaba? Hangisini deneyimlememiz gerekiyor? Şimdi sevmek için önce bir sevginin sözlük anlamına bakalım. İnsanı, bir kimseyi ya da bir şeye karşı, bir kimseye ya da bir şeye karşı yakın ilgi duyulması anlamına geliyor sevgi. Fakat sevginin bir tanımı yoktur aslında. Sevgi o kadar derin bir şeydir ki çok fazla dillendiriyoruz, çok fazla söyleniyor. Ancak gerçek anlamda sevginin tam olarak hiç kimsenin uzlaştığı bir tanımı yoktur. Çünkü sevgi tanımlanacak bir şey değildir. Sevgi deneyimlenecek bir şeydir. Sevgi insanın içerisinde, iç dünyasında sıcacık duygular uyandırır. Ve o sıcacık duygular, hani böyle şey gibi düşünün, Testinin dışına sızması gibi düşün. Hani derler ya, insanın içinde ne varsa dışına da o sızar diye. Bir insanın eğer kalbi sevgiyle doluysa o kişinin dışına da sızan o olur. Çünkü öyle bir şey ki sevginin bir frekansı vardır. Tam 528 Hz'dir. En yüksek frekans sevginindir. 200'ün altında öfke vardır, nefret vardır, utanma vardır, ayıplama vardır. Ki bunun mesela frekanslara baktığımız zaman bir ayıplama ya da utanma frekansı, utanma duygusunun yaydığı frekans sadece 20 Hz'dir. Ancak sevginin frekansı 528 Hz'dir. Düşünün, içinizden dışarıya doğru öyle bir dalgalanma oluşturuyor ki bu sizin tamamen önce bedeninizi, daha sonra auranızı ve sonra çevrenizi kapsamaya başlıyor. O kadar güçlü bir frekansı var ki sevginin. Evet, sevginin güçlü frekansından sonra gelelim derinliğine. Sevgi sadece anlatılmaz, sadece yaşanacak bir şeydir. Sevgiyi anlatmak mümkün değildir. Yani şöyle söyleyelim. Bir insan eğer balı hiç tatmamışsa o insana nasıl anlatabilirsiniz ki balı? Onun için sevgiyi anlatmak da mümkün değildir. Sadece benzerleriyle takdim edilebilir. Onun haricinde sevgi anlatılmaz. Sevginin iki yönü vardır. Bunlardan bir tanesi zihin yönüdür ki bu da sağ lobla alakalıdır. Bir diğeri de gönül yönüdür. Gönül sevgimizin içinde, yani gönlümüzün içinden dışına süzülen bir ışık hüzmesidir. İnsana baktığımız zaman insan tamamen aslında ışıktan var olmuştur. Fotondan var olmuştur ve foton ışıktır. Yani atom altı parçacıklara inersek insan ışıktır. Ve insanın içinde ne varsa dışına da o sızar. Sevginin zıttı nedir? Nefrettir. Eğer ki bir şeyin tanımını yapabilmek istiyorsak önce onun zıttını anlayabilmemiz gerekiyor. Nefret nedir? Nefretin tanımını yapabildikten sonra sevgiye geçebiliriz. Eğer ki bir kalpte sevgi ve nefret ikisi de varsa hangisinin galip geldiğine bakmak lazım. Her şey zıttıyla kaimdir. Kesinlikle her insanda, çünkü insan camidir, toplayandır. Bütün esmalar insanoğlunda vardır. Sevgi öyle bir şey ki sevgi nefreti eğer ki kapsayabilirse o zaman galip gelir ve insan içindekini dışına yansıtmaya başlar. Şöyle bir soru sorsam size. En çok sevdiğiniz 5 kişinin ismini, yani sadece 5 kişinin ismini birkaç saniye içerisinde bir sıralama yapmanızı rica etsem.
Muhtemelen aklınıza ilk 5 kişi gelmiştir. Peki şimdi size şunu sorabilir miyim? Bu 5 kişinin içinde siz kaçıncı sıradaydınız? Yani kimler ben birinci sıradaydım diyor? Birinci sırada olan var mı? Varsa yorumlara yazmasını rica ediyorum. Ki muhtemelen yoktur, ben onu da söyleyeyim. Şu varsa da çok azdır. Çünkü genelde ben danışanlarıma da hep sorarım. Yani en çok sevdiğiniz 5 kişi ya da en çok değer verdiğiniz 5 kişi diye sıralayın dediğim zaman çoğunluk o 5 kişinin içine kendisini koymaz bile maalesef. O 5 kişinin içine koymadığı gibi kesinlikle birinci sırada ne yazık ki kendisi olmaz. Evet, hiç aklımıza gelmiyor gerçekten de. Genelde ya evladımızdır, ya eşimizdir, ya annemizdir, ya babamızdır bunlar. Ancak eğer ben yoksam, yani bu alemde ben yoksam ya da ben kendimi sevmiyorsam, peki benden sonrakileri nasıl sevebilirim? Öncelik benim. Ben olmazsam benim için bu dünya yoktur zaten. Tabii ki diğerleri vardır. Her insan çok değerlidir. Her insan biriciktir. Ancak eğer ben kendime değer vermiyorsam, eğer ben kendime birinci sırada önem vermiyorsam, birinci sırada kendimi sevmiyorsam, benden sonrakilerin ben olmazsam benim için çok bir önemi yok. Yanlış anlaşılma olmasın. Herkes kendisine biriciktir. Ancak ben olmazsam benim dışındaki başka insanların çok fazla önemi olmadığını düşünüyorum ben. Evet, kişi eğer kendini sevmezse bir başka insanı nasıl sevebilir? Şimdi bunun sonunda birazcık bunu düşünmemiz gerekiyor. Bu konunun sonunda bunu düşünelim birazcık. Sevgi öyle bir şey ki hesaplanmaz. Bir hesabı yoktur. Zaten bir hesap olduğu zaman beynin sol lobu devreye girer ve analiz başlar. Sevgide hesap yoktur, kitap yoktur. Yani şunu birazcık daha fazla seveyim, şunu birazcık daha az seveyim diye asla ve asla biz bu ayrımı yapamayız. Bir insan gerçekten seviyorsa onu koşulsuz sevmesi gerekir. Ancak koşulsuz sevginin ne olduğunu da bizim öncelikle bir anlamamız gerekiyor. Bir Japon düşünür sevgiyi üçe ayırıyor. Bunlardan bir tanesi eğer sevgisidir. Hani eğer, şayet diyoruz ya. İşte eğer şunu şöyle yaparsan seni çok severim. Bazen çocuklarımıza da bunu yapıyoruz. Eğer gittiğim yerde akıllı olursan bak sana dönüşte çikolata alırım. Eğer gittiğimiz yerde hiç yaramazlık yapmazsan, işte eğer benim sözümü dinlersen, eğer, eğer, eğer. Hep eğerlerin arkasında ne vardır? Mutlaka ve mutlaka bir koşul vardır. Şunu yaparsan bunu görürsün gibisinden. İşte biz orada çocukları koşullandırıyoruz. Burada yine bir Japon yazarın anekdotunu anlatmak istiyorum ben size.
Bir çocuk babasını mutlu etmek için üniversite sınavlarını kazanmak istiyor, başarılı olmak istiyor, daha doğrusu başarılı olmak istiyor. Çalışıyor, çabalıyor, kurslara gidiyor. Ancak ne yazık ki üniversite sınavlarında başarılı olamıyor. Fakat bunu da babasına söylemeye çekiniyor. O kadar üzgün ki bir haftalığına tatile gidiyor. Ve tatil dönüşü babası ona kızıyor. Diyor ki üniversite sınavını kazanamadığın gibi bir de utanmadan üstüne üstlük tatile gittin diyor. Çocuk diyor ki baba geçmişte sen anlatmıştın ya hani çok üzüldüğüm bir süreçte tatile gitmiştin, biraz kendini toparladığını söylemiştin. Ben de o örnekten yola çıkarak tatile çıkmak istedim diyor. Babası daha da sinirleniyor ve bir tokat atıyor kendisine. Ve bunun üzerine çocuk intihar ediyor. Gazetelerde yazan şey çocuğun bir sinir krizi geçirdiği ve o sinir krizinin sonucunda intihar ettiğiydi. Ancak yazar diyor ki çocuk babasının onu koşullu bir şekilde sevdiğini anladığı için, yani gerçek sevgi değildi, koşullu sevdiği için buna tahammül edemedi, bunu kaldıramadı. Evet, biz bazen çocuklarımıza ne yazık ki en sevdiğimiz, en değerli varlıklarımıza bunu yapabiliyoruz. Şayet diyebiliyoruz, eğer diyebiliyoruz. Birinci sevginin adı, birinci tür sevginin adı eğer sevgisidir. Gelelim ikinci tür sevgiye. İkinci tür sevgi de çünkü sevgisidir. Çünkü sevgisinde işte deriz ki ben seni seviyorum çünkü sen bana çok iyi davranıyorsun. Ben seni seviyorum çünkü sen de beni seviyorsun. Ben seni seviyorum çünkü sen çok yakışıklısın ya da çok güzelsin. Derken biz bu çünküleri hep bir niteliğe, hep bir şeye bağlarız yine. Yani çünkü ben seni seviyorum çünkü arkasından mutlaka bir şey gelir. Ondan dolayı çünkü sevgisi de olmaması gereken bir sevgidir. Çünkü dediğimiz zaman bir karşılığı vardır. Karşılıksız bir sevgi değildir. Gelelim üçüncü sevgiye. Üçüncü sevgi de rağmen sevgisidir. Rağmen sevgisi de tam olarak aslında koşulsuz bir sevgi değil, ancak rağmen sevgisi tavsiye edilen bir sevgidir. Her şeye rağmen sevmek. Yani karşınızdaki kişiyi her ne olursa olsun her haliyle kabullenebilmek. Her haliyle onu sevebilmek. Aslında bu koşulsuz sevgiye en yakın olan sevgidir. Ne yapıyoruz orada? Sen her ne olursan ol, her ne yaparsan yap, her ne söylersen söyle, ben her şeye rağmen seni çok seviyorum. İşte olması gereken sevgi budur. Çünkü en başında da söyledik ya, sevginin bir niteliği yoktur. Sevginin bir hesabı yoktur. Ona az vereyim, buna birazcık daha fazla vereyim diye bir şey içermez sevgi. Bir insan seviyorsa gerçek anlamda her haliyle o kişiyi kabul eder. Her haliyle karşısındaki insanı sever.
Gerçek sevgi budur işte. Ancak şöyle de bir durum var tabii ki. Biz burada gerçek sevgiden bahsederken bir şey vardır, balık sevgisi vardır. Genç bir delikanlı bir gün balık yerken yanından geçen adam onun böyle iştahlı bir şekilde yediğini görüyor. Yanına oturuyor. O da diyor ki ben diyor balığı çok severim diyor. Öyle mi diyor? Nasıl sevgi bu böyle diyor. Balığı diyor sevdiğin için diyor önce balığı öldürüyorsun. Sonra onu pişiriyorsun ve ondan sonra afiyetle onu oturup yiyorsun. İşte bu sevgi gerçek bir sevgi değil. Bu sevgi kendimiz için yapılan bir sevgi aslında. Kendi nefsimiz için olan bir sevgi. Tabii ki öncelikle ben demeliyiz. Ancak hani en başında da söyledik ya, ilk sevdiğiniz 5 kişinin isminde birinci sırada mutlaka siz olmalısınız. Önce ben demeliyim. Ancak bu önce benle sadece beni karıştırmamamız gerekiyor. Vaktiyle bir derviş suya düşen bir akrebi kurtarmak ister. Elini uzatır ve akrep onun elini sokar. O tekrar elini uzatır, tekrar sokar. Yanındakiler kızarlar. Yani sen deli misin, ne yapıyorsun, niye böyle yapıyorsun? O sana bak zarar veriyor, sen onu halen kurtarmak istiyorsun. Derviş de der ki, ne yapsın der, akrebin fıtratında sokmak var. Onun fıtratı öyle diye ben de onun gibi mi olayım? Ben üzerime düşen neyse onu yaparım diyor. Herkes kendi kendine yakışanı yapar diyor. Evet, kendine yakışanı yapmak. Bu da nedir? Gerçek anlamda birini seviyorsanız bu sevgiyi karıştırmamak lazım. Yani birbirine uyumlanmamak lazım. İşte buradaki akrepte çok güzel bir örnek var aslında. Gerçekten akrep gibi mi olsaydı o derviş? O da mı soksaydı? Gerçek sevgi karşındaki sana nasıl davranırsa o davransın, ne yaparsa yapsın, her anlamda onu sevmektir. Evet, bazen bazı insanlardan çok fazla hoşlanmayabiliyoruz. Bazı insanlarla tam tersine bazı insanlardan da çok hoşlanabiliyoruz. Ancak aradaki fark şudur. Gerçek anlamda sevgiyi bulmuş olan insan her ne olursa olsun karşısındakine etiketi, statüsü ya da yaptığı davranış ne olursa olsun onu sever. Ancak tek bir fark vardır. Hoşlanır ya da hoşlanmaz. Onaylar ya da onaylamaz. Seven insanda bir kabulleniş vardır. Seven kişi kusur görmez, kusurlu bakmaz. Sevdiği ne yaparsa yapsın ona hoş gelir. Ona o kadar çok değer veriyordur ki, onu o kadar çok mutlu ediyordur ki sevdiği kişi onda huzur ve güveni uyandırır. Dışarıda olan hiçbir şey yoktur. Her ne varsa bizim içimizde vardır. Eğer biz sevgiyi arıyorsak içimizde aramalıyız, içimizde bulmalıyız. Az önce de söyledim ya hani bir kişi Gerçekten kendisini seviyorsa bir başkasını sevebilir. Aksi takdirde genellikle yaptığımız şeyler karşı taraftan, dışarıdan onay almaktır, sevgi görmektir, ilgi görmektir. Fakat gerçekten kendisini seven bir insan koşulsuz, saf bir sevgiyle bir başkasına da o sevgisini aktarabilir. Sevgi içeriden dışarıya giden bir şeydir. Asla dışarıdan alınmaz. Dışarıdan böyle beklentilerimiz her zaman bizi yarı yolda koyarlar. Onun için bir kişi eğer kendi iç dünyasında o sevgiyi yakalamışsa zaten huzuru ve mutluluğu yakalamıştır. Çünkü bir insan eğer sevgiyi yakalamışsa gerçek anlamda özünü bulmuştur, kendini bulmuştur. Kendini bulan insan sevgiyi bulabilir. Kendini bulabilen insan sevginin ne demek olduğunu anlayabilir. Kendindeki cevheri bulduğu için o cevheri dışarıya çok güzel bir şekilde yansıtabilir. Bundan binlerce yıl önce Üstün Tanrı sevgiyi saklamak istemiş ve danışmanlarından yardım istemiş. Birinci danışman demiş ki Üstün Tanrı'ya, onu yer altının derinliklerine saklayalım ve orada hiç kimse bulamasın demiş. Sonra Üstün Tanrı demiş ki hayır demiş, öyle bir gün gelir ki yerin altına kadar kazırlar ve onu bulurlar. İkincisi demiş ki onu okyanusun dibine koyalım, oradan da hiç kimse bulamasın demiş. Üstün Tanrı demiş ki hayır, bir gün gelir okyanusun dibine de keşfederler. Üçüncüsü de demiş ki o zaman demiş dağın tepesine koyalım. Üstün Tanrı yine karşı çıkmış. Hayır demiş, eğer dağın tepesine biz onu koyarsak öyle bir gün gelir ki insanlar onu da keşfederler. Ve demiş ben onu öyle bir yere koyacağım ki insanların, çocukların, kadınların, erkeklerin kalbine koyacağım. Gerçek sevgiyi o kalbe girebildikleri zaman bulacaklar. Kişi önce kendi kalbine giremezse, önce kendine kendinde yol bulamazsa başka birinin kalbine de girmesi gerçek anlamda kolay değildir. Onun için hayatta her ne varsa kendinde var. Kendimizden, yani içeriden dışarıya doğru bir akım var. Biz bu akımın ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Sevgi. Allahü Teala Peygamber Efendimiz'e ne söyledi? Habibullah dedi, Habibim dedi. Habib demek Allah'ın sevgilisi demektir. İşte bizi de zaten o sevgiden dolayı yarattı Allah. Biz kendi değerimizi bilmek istiyorsak kendi gönlümüzün içine girebilmeliyiz ki o sevgiyi de gerçek anlamda orada bulabilelim.
Şu an adını hatırlayamadım ama simyacının yazarı çok güzel bir şey söylemişti. Dünyadaki amacımız sevmeyi öğrenmektir. Hayat sevgiyi öğrenme sürecidir. Bizim bu dünyada bulunma amacımız hayatı öğrenmektir. Hayat hep bir öğretilerle karşımıza çıkar. Eğer biz o öğretiyi alamazsak, o dersi alamazsak hayat bizi her zaman bütünlemelere tabi tutar. Yani diyelim ki bir dersten sınıfta geçemediniz. Ne olur? Bütünlemeye kalırsınız. Eğer orada da geçemezseniz sınıfta kalırsınız ve o sınıfı tekrar etmek zorunda kalırsınız. İşte hayat da bize aslında bunu öğretiyor. Hayat, yaşam bize diyor ki bu dersi geçmen gerekiyor. Bunu öğrenmen gerekiyor ve ta ki onu öğrenene kadar o döngüyü tekrar tekrar karşımıza çıkartıyor. Bir insanın kendisiyle barışması gerekiyor, kendisini tanıması gerekiyor. Gerçek anlamda kendi gönlüne girebilmesi gerekiyor ki gönlünde kimin olduğunu bulabilmesi için. Gönlümüzde kimler var onu biliyor muyuz biz? Gönlümüzde var olanın varlığını, asıl yaratıcının orada olduğunu zaten gördükten sonra, kendi gönlümüzdekini dışarıda bulduktan sonra zaten başka bir şeye gerek yok. Yani eğer Allah'a inanıyorsan, yani inançlı bir insansanız olaya şöyle bakmanız gerekiyor. Yunus Emre'nin çok güzel bir sözü var. Yaradılanı severiz, yaradandan ötürü. Fakat Allah'a inanmıyorsanız, evren diyorsanız, evrene inanıyorsanız, evrende size diyor ki herkes senin aynandır, herkes senin yansımandır. Biz bazen öyle oluyor ki kendi iç dünyamıza giremediğimiz için dışarıdaki insanları görüyoruz. Dışarıdaki insanlardaki bazı şeyleri, bazı hasletleri seviyoruz. Ve ne oluyor o zaman? Biz o dışarıdaki insanları severken aslında neyi seviyoruz biliyor musunuz? Yine ondaki kendimizi seviyoruz. Aslında farkına varmadan sendeki beni seviyorum diyoruz. Kişi kendini sevmeli. Bunu yanlış anlamayın. Bu bir egoistik ya da farklı bir şey değil. Egoist anlamda söylemiyorum. Ancak bir kişi gerçek anlamda kendisini sevmezse asla bir başkasını sevemez. Bakın, yıllar önce Arjantinli ünlü bir golfçü bir ödül kazanıyor. İşte fotoğraflar falan çekiliyor, kutlamalar yapılıyor derken ödül töreninden çıkıyor o golfçü. Arabasına doğru gidiyor. Tam arabasına binerken bir kadın yanına geliyor. Ve diyor ki ölmek üzere olan bir bebeğim var. Lütfen bana yardım eder misin diyor. Golfçü bir miktar para veriyor ona, yardımda bulunuyor. Neyse o hafta geçiyor. Bir sonraki hafta tekrar Geldiğinde o golf sahasına arkadaşı diyor ki geçen hafta diyor böyle böyle bir olay yaşamışsın diyor. Evet diyor. Biliyor musun diyor o kadına yardım ettim mi? Evet ettim diyor. Biliyor musun diyor o kadın diyor aslında yalan söylüyor. Nasıl yani diyor. O kadın yalan söylüyor çünkü onun ölmek üzere olan bir bebeği yok. Bu konuda yalan söylüyor. Ve adamın söylediği şey bu. Ha, seni kandırıyor diyor arkadaşı. Adam diyor ki nasıl yani diyor ölmek üzere olan bir bebek yok mu diyor. Bakın işte sevgi böyle bir şey. Ya orada şunu düşünmüyor. Beni kandırdı, beni dolandırdı, benim cebimden paramı aldı, şunu yaptı, bunu yaptı demiyor. Onu mutlu eden şey neydi? Ölmek üzere olan bir bebek yok mu? İşte biz hayata böyle bakmalıyız. Erich Fromm'a göre Erich Fromm'un çok güzel bir sözü var. Biliyorsunuz Erich Fromm'un da bir sevme sanatı diye bir şeysi vardır. Onu okumak istiyorum. Erich Fromm'a göre sevgi, insanların birbirlerinin varlıklarını ve her birinin de kendi varlığını tanıması sonucu gerçekleşir. Bu yönüyle sevgi, kişiyi diğer insanlardan ayıran, duvarları yıkan, onu diğerleriyle birleştiren insanın içindeki en etkin güçtür. Burada sevginin bir anlamda insan olma, insanlaşma sürecinin de temel yapı taşı olarak karşımıza çıktığını görmekteyiz. Sevgi ve aşk insanın egosundan, nefsinden sıyıran en etkili güçtür. Ve bu nedenle ilimden dahi üstün bir mevkiye yükselebilmektedir. Çünkü aşk, aşık için alemin merkezine yerleştirilebilecek yegane unsurdur. Aşkın çok önemli, çok değerli bir şey olduğunu söylüyor. Aslında aşk nedir? Aşk sevginin yoğunlaşmış bir duygusudur. Yani yoğun bir duygudur. Aşk bir duygudur aslında. Ancak sevgi bir duygu değildir. Sevgi gerçekten insanda olması gereken bir şeydir. İbn Arabi diyor ki sevginin tanımı yapılamaz diyor. Sadece sevgi ancak tadılır. Tadan kişi de sevginin ne olduğunu yeterince anlatamaz. Hani ne derler? Bilen anlatamaz derler ya. Genelde hep çok konuşuluyorsa bilmeyenler dedikodu yapıyorlardır. Bilen kişi gerçek anlamda o şeyin tarifini edemez, tarifte bulunamaz. Onun için sevgiyi anlatmak en başta da söyledim ya, bir insan balın tadını hiç bilmiyorsa ona balı nasıl anlatabilirsiniz? Sevgiyi anlatmak mümkün değildir. Sevgi seveni sevilene bağlayan bir bağdır. Şey gibi atom altı parçacıklarda nedir? Elektron vardır, proton vardır, nötron vardır. Bunlar birbirine bağlıdır. İşte sevgi de öyledir. Bir insanı severseniz ne kadar uzakta olursa olsun asla mesafeler yoktur. Onunla telepatik olarak Onun ne hissettiğini hissedebilirsiniz. Sevgi her şeyin başında yer alır ve her şey sevgiden yaratılmıştır. Allah yaratırken bizleri sevgiden yaratmıştır. Aşk bir gizli hazinedir aslında. İşte buradaki gizli hazine ne biliyor musunuz? Sevgidir. Bu gizli hazine nerede? Kişinin kendi kalbinde var bu gizli hazine. Onun içindir ki az önce verdiğimiz o örnekler var ya, üç çeşit sevgi. İşte bu üç çeşit sevgiyi nasıl anlatsam, bu üç çeşit sevginin en önemli olanı, yani daha doğrusu en doğru olanı her şeye rağmen sevgisidir. Psikiyatrist Mehmet Zihni Sungur'un bizzat kendi yaşadığı bir olay var. Onu birçok yerde anlatmışımdır. Burada da anlatmak istiyorum o olayı. 50 yıllık bir çiftin evlilik yıl dönümü kutlamasına gider ve orada bayana sorar. 50 yılın sırrı nedir der. Bayan der ki, ben der tam 5 erkekle evlendim. Nasıl yani? 5 erkekle mi evlendiniz? 5 evlilik mi yaşadınız? Yok yok hayır der. Yanlış anlama, 5 evlilik yaşamadım. 5 ayrı erkekle evlendim der. Bunlardan birisi ilk gördüğüm, ilk aşık olduğum erkekti. Onu gerçekten çok sevdim. Deliler gibi aşık oldum. Ve evlendik. Bir süre sonra bir başka erkek çıktı içinde. O da bir işkolikti. Yani o kadar çok işine bağlıydı ki, o kadar çok işine düşkündü ki zaman zaman evi bile ihmal etmeye başladı. İşte bu ikinci eşimi de biraz zor oldu ama onu da sevdim. Derken üçüncüsü orta yaş krizine girmişti. İşte çok zorlandı. O da zorlandı, ben de zorlandım. Ama orta yaş krizine giren eşimi de sevdim. Derken aradan zaman geçti. Eşim emekli oldu. Ve emekli oldu. Her şeye karışan, evin içinde her şeyi karıştıran, her şeyi kurcalayan, her şeye vırvır eden, dırdır eden bir erkekti. Ama bir süre sonra ben onu da sevdim. İşte diyor, bak şurada görüyor musun? İlerideki derisi kemiğinden süzülmüş bir erkek var ya. İşte o benim 5. eşim. Ve ben onu da sevdim. Ben onu her şeye rağmen sevdim. İşte her şeye rağmen sevgi. Sevgi herkesin bildiği, bildiğini sandığı, bildiğine inandığı bir durumdur. Ancak sevgiyi bilmek için gerçek anlamda kalbimizde o sevgiye ulaşabilmemiz lazım. Gerçek anlamda kalbimizdeki sevgiyi bulmadan biz dış dünyadaki başka insanları sevmemiz mümkün değil. Önce kendimizi sevelim, ondan sonra dışarıdaki insanları zaten saf sevgiye ulaştıktan sonra statüsü ne olursa olsun, yaptığı iş ne olursa olsun, her kim olursa olsun gerçekten onu yaradılanı yaradandan ötürü sevmiş oluruz. Peki, çok teşekkür ediyorum. Muhtemelen soru var mı diye şöyle bakıyorum ama soru da yok. Peki, iyi akşamlar diliyorum.